Merhaba Warband T V takipçileri, ben Şahin. Bugün sizlere chat menüde yapacağımız hileleri göstereceğim. Öncelikle chat menünün açık olması gerekiyor. Şimdi nasıl ışınlanabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle C T R L'ye basılı tutup sol tık yaptığımızda sizi şöyle ışınlar. Karşı taraftaki düşmanını görme hilesini göstereyim. C T R L'ye basılı tutup T harfine bastığınızda mesela ben buradayım. Ben gördüğünüz gibi buradaki düşmanımı görebiliyorum. Buradaki kelle avcılarını görebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Terfi hilesini göstereyim bir de. Gruba girelim. Gördüğünüz gibi, e, burada Akıncı var. Gördüğünüz gibi bu iki, bu da yedi. Gördüğünüz gibi bakın üç, dört diye artırıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? C T R L'ye basılı tutup X'e bastığınızda bu böyle artar. Bunu böyle yaptığımı öğrendiniz. Şimdi güç artırma hilesini göstereceğim. Öncelikle şu sayfamıza girelim. Ben bunu karakter ithal ve ihraç hilesinde göstermiştim. Diğer videolarımda bulabilirsiniz. C T R L L'ye bastığınızda gördüğünüz gibi sizi iki bin elli sekiz level yapar ve sağlığınızı ve tecrübenizi arttırır. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tecrübe kazandırdı bana. C T R L X'e bastığınız zaman da bin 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 tecrübe kazandırır. Şimdi para hilesini öğreteceğim. Envantere girelim. Ben ithal hilesi yaptığım için benim param bu kadar. C T R L'ye basılı tutup X'e bastığınızda size şöyle bin dinar, bin akçe, bin akçe falan verir. Şöyle ne kadar yaparsanız o kadar para verir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek